Merhaba sevgili anne babalar. Bugün bir aylık bebek şarkıları özelinde müziğin bebeğe olan yararlarından bahsetmek istiyorum. Yavrunuzun karnınızdayken duyduğu en yoğun ses sizin, yani biricik annesinin kalp atışlarıdır. Bu sese en yakın seslerde sözsüz hafif müzikler, klasik müzikler, özellikle de Mozart'ın eserleridir diyebiliriz. Bu nedenle bebeklere dinletilecek müziğin sakin ritimli olmasına dikkat edilmeli. Anneyi hamilelik döneminde rahatlatan hafif ritimli müzikler bebeğe de dinletilebilir. Annenin sakinlik ve huzuru doğrudan karnındaki bebeği etkiler. Doğumdan sonra da aynı müzikleri dinlemek bebeğin kendisini anne karnındaki gibi huzurlu ve güvende hissetmesini sağlar. Müzik dinlemek bebeğin fiziksel, sosyal, zihinsel, duygusal ve dil gelişimini doğrudan etkileyebilir diyebiliriz. Bu nedenle de gün içerisinde özellikle bebeğin uyanık olduğu zamanlarda dinletilmesi gelişim açısından daha uygun diyebiliriz. Birazdan bu dinlenilen müziklerin ve şarkıların bebeğe ne anlamda fayda sağladığına değineceğim. Eğitim videosuna geçmeden önce bu tarz faydalı içeriklerin YouTube ana sayfanıza daha fazla olabilmesi için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videolardan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Vakit kaybetmeden videoya geçelim. Bebekler müziğin ritmine göre hareketlenmeye başlarlar diyebiliriz. Mesela yavrunuz altıncı yedinci ayından itibaren desteksiz oturmaya başlayabilir. Müziğin ritmine göre elini, vücudunu sallayabilir. Bir süre sonra da el çırpmaya başlayabilir. on ve on ikinci aylar arasında bir eşyaya tutunup çevresindeki eşyalara tutunup ayağa kalkabilir ve ayaktayken müziğin ritmine göre sallanabilir. Yani bir nevi dans edebilir. İşte müzikle beraber yapılan bu hareketler bebeğin kaslarının güçlenmesine ve motor becerilerinin gelişmesine yardımcı oluyor. Müzik içerdiği farklı ses ve ritimler sayesinde yavrunuzun dikkatini çekiyor. Bu dikkat etme aktivitesi yavrunuzun beyninde gelişmeler olmasını sağlıyor. Özellikle de beynin matematikle ilgili alanı müzikle birlikte daha fazla aktive oluyor. Müzikle büyüyen bebeklerin zeka, algılama ve öğrenme becerileri müzik dinlemeyenlere oranla daha yüksek olduğunu yapılan araştırmalar gösteriyor. Doğum öncesinden itibaren özellikle sakin ritimli müzik dinleyen bebekler doğum sonrasında daha sakin ve uyumlu olma eğilimindedir demek hiç de yanlış olmaz. Herhangi huzursuzluk veren bir olay yaşadıklarında tanıdıkları sakin ritimli melodileri dinledikten sonra çok daha kolay rahatlayabiliyorlar bebekleriniz. Yavrunuz başta annesi olmak üzere her an çevresindeki insanların sesini dinliyor. İşte bu konuşmaları dinlemek bebeğin dil gelişimini hızlandırıyor. Aynı şekilde annenin bebekle baş başa olduğu dönemlerde ona şarkı söylemesi hem bebeğin dikkatinin anneye yönelmesini sağlıyor hem de dil gelişimini hızlandırıyor. Bebek annesi şarkı söylerken çıkardığı seslerle ona eşlik edebiliyor ve böylelikle karşılıklı iletişimin temelleri atılmış oluyor. Az önce belirttiğim gibi bebeğinizin zihinsel, duygusal, dil konuşma anlamında gelişmesi Doğrudan sosyal anlamda gelişmesini de hızlandırıyor. Müzikle büyüyen bebek sosyal bir ortama girdiğinde iletişim becerilerinin artmış olması sebebiyle diğer insanlarla daha kolay iletişim kurabiliyor. İleriki dönemlerde şarkı söyleyerek ya da bir müzik aleti çalarak topluluk önünde becerilerini sergileyebilir. Böylece kendine güvenen, duygu ve düşüncelerini doğru ve uygun bir şekilde ifade edebilen bir birey olur. Umarım sizler de yavrularınızı belirttiğim tarzda müziklerle büyütüyorsunuzdur. Videonun başından bu yana müzik dedim ama yanlış anlaşılmasın. Günümüz pop, oyun havası, rap gibi türlerinden bahsetmiyorum. Klasik müzik diye nitelendirilen, aynı tonlarda devamlılığı olan sakinleştirici müzikler, ritimler tercih edilmeli. Aynı zamanda Kur'an-ı Kerim de dinletmek az önceki saymış olduğum olumlu etkilerin oluşmasını sağlar, hatta daha fazlasını bile sağlayabilir. Bir aylık bebek müzikleri özelinde müziğin bebeğe olan yararlarından bahsettik. Umarım sizler için faydalı bir içerik olmuştur. Bebek gelişimi ve çocuk psikolojisi üzerine daha fazla eğitim videoları kanalımızda mevcut. Kanalımıza uğramayı unutmayın. Bir sonraki görüşmemize dek sevgiyle kalın. Allah'a emanetsiniz. Ne demişler? Her iş nasibine, her nasip ise vaktine esirdir. Zaten vakit geldiğinde bu videolar senin karşına çıkacaktır.